Evet, selamünaleyküm. Bugün size yılan dili takımı yapacağım. Ama değişik bir sistemle yapacağım. Ee, bunları mırmır, çupra, minekop, levrek avlarında kullanabilirsiniz. İsterseniz geçelim takımın yapılışına. İlk önce bir misina alıyoruz. Misinamızı genelde florokarbon olarak kullanın. İnce misina kullanın. Yani florokarbonlar sağlam olduğu için ince olmaları daha iyi oluyor. İnce misina her zaman avcıdır. Kesinlikle ince misina kullanın. Yani kullanabildiğiniz kadar sağlam misina varsa elinizde ince misina kullanın. Ben genelde sıfır on sekiz, sıfır yirmi, sıfır yirmi sekize kadar kullanıyorum. Üstünü kullanmıyorum. İlk önce bir tane fırdönü alıp direkt içinden geçiriyoruz misineyi. Misineyi geçirdik. Ondan sonra ters tur çevirip direkt takla ata ata dönüyoruz. Ne kadar tur çevirirseniz yılan diliniz o kadar çok güzel olur. Çünkü bu yılan dilini yaptığımızda bu sistemden kesinlikle iki iğneniz birbirine fazla dolanmayacak. Şu kalan fır döndüğü şu aradan geçiriyorsunuz, döndürdüğünüz yerden. Ben şimdi bunu ıslatmayacağım. Ama siz ıslatın. Yani ıslattığım misine yanmaz. Yanmadığı zaman da daha güzel olur. Kopmaz yani. Bakın. Çevirip çevirip içinden geçirip sıkıyoruz. Yani suyu tuttuktan sonra iyice çekin. Bu buradan kopmaz. Bildiğiniz kaynak gibi oldu yani. Bunu yapmamın sebebi de şu iki misinanın birbirine değmemesidir. Bunu kösteklerde de göstereceğim size. Telefonun odaklanması biraz sıkıntı yapıyor. Şu şekilde biraz göstereyim size. Bu iki uca biri kısa olarak, şu misinanın biri kısa olarak, biri uzun olarak yapmak daha çok iyi oluyor. Daha güzel avcı olur. Birini uzun bırakın, birisini kısa bırakın. Yakın olmasınlar, birbirlerine eşdeğer olmasınlar. Çünkü yem attığında birbirlerine çarpıp takılabilirler. Şimdi bunlara bir daha <clears throat> iğne bağlayalım. Yani birini kısa yapıyoruz zaten misina boyları Uzun olduğu için. Fazla aslında bu bölüm ilgilendirmiyor. Yani gerisine şey takacağınız için gezer kurşun fazla ilgilendirmiyor. Mesela bunu buradan kısa bir mesafeden keselim. He, bu arada fırdöndüğü de fırdöndüğü de aynı şekil kısa yapabilirsiniz. Şey küçük yapabilirsiniz. Fırdöndü küçük olursa avcılığı daha güzel olur. Mesela bunu buradan tuttuk. Düğümünü de göstereyim size. Genelde bütün düğümler aynı. Bunu ters olarak yapıyorum. Normalde kesik köstek olsaydı öteki türlü çevirdim. İğnenin palası yani öteki tarafa bakardı. Bunu yavaş yavaş çeviriyoruz. İğnenin arkası damaklı olduğu için takılıyor. Her misine kullandığınızda bu bölümleri ıslatıp çekin. Daha, daha sağlam olur. Şöyle birinci iğne kısa oldu. Tam istediğim ideal bu. Bu fark etmez yani bunu olabildiğince uzun bırakın. Yani ne kadar uzun olursa o kadar iyi. Şimdi mırmırlar sürü haline geldiğinde, yani başka balıklar, dip balıklar olsun, sürü haline geldiğinde çiftli balık çekme olasılığımız yüksek oluyor bunda. Biri, biri geride oluyor, birisi ileride oluyor. Sürü geldiğinde şu kadar bir mesafe, bir karışlık, yarım karışık mesafe, iki tane balık aldırabilir size. Avcılığı daha çok artar. Öteki balıkların dikkatini çeker. Sürü geldiği anda bir balık yerine iki balığın inmesi daha çok hızlı oluyor. Bir de bu balıklar, yani sürü içindeki balıklar bildiğiniz nazlı balıklar oluyor yani. Tek gezen balık daha çok çabuk saldırabiliyor yeme. Ama sürü halinde gezen balık, yani bir kişi indi mi hepsi iniyor peşine. Yani o ondan çalayım derken, o ondan çalayım derken şey yeme açlıktan dolayı bütün hepsi saldırıyor. Ondan kaynaklı da <clears throat> yani yeme direkt alıyorlar. Ondan dolayı mesafelerin aralıklı olması daha iyi oluyor. Çünkü balık üstüne indiğinde iki iğne yan yana olursa belki üstüne binebilir. Bu yemi aldıktan sonra bu tarafa çektikten sonra sürü dağıtır gider, dağıtır gider yani yakalandıktan sonra. Ama bu şekilde iki iğne olduğunda buna indiği zaman garanti peşinden öteki yeme başka bir balık iniyor. İndiğinde anda şansınız artık iki tane yakalayabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci iğneyi bağlayalım. Bunu biraz daha kısa tutacağım. Yine.
Şu misini düğüm atarken kesinlikle kaçırmayın. Kaçırdığınız an iş biter. Tekrardan misini kesip tekrardan bağlamak zorunda kalırsınız. Evet, bu da oldu. Yani iğneleri dediğim gibi bağladıktan sonra ıslatın. Islat, ıslattıktan sonra gerdirin iğneleri. İğneleriniz kaçmasın balık aldıktan sonra. Gerçi kaçmaz, balık sıkıştırıyor yani yakalandıktan sonra. Yani bir problem olacağını düşünmüyorum. Yani şöyle sabit bir çekim yapayım. Yani şu şu olay e, takımınızın birbirine değmemesini sağlayacak. Yani bu takımı bu şekilde yapın, yani kullanın. Çok güzel verim alacaksınız. Şimdi bunu daha çok avcı yapabilmek için ne yapmalıyız? Bunun gerisinde bir tane gezer bir kurşun bırakmamız lazım. Ben gezer kurşunları ufak kullanıyorum. beş gram. En fazla on gram kullanıyorum. Yani onun sebebini de söyleyeyim. Sığ yerde avlandığım için, yani mırmırlar genelde çok aşırı sığ'a indikleri için, bir de gece karanlığında ışığı görsün direkt dibine iner zaten. Ondan dolayı hatta bunu şöyle bir şey daha yapabilirsiniz. Ben size biraz daha güzel bir şey göstereyim. Yani hiç uğraşmayın. Direkt buradan bunu kullanabilirsiniz. Niye bunu kullanabilirsiniz? Şimdi burada atacağım düğüm benim en sevdiğim, geçen size gösterdim düğüm. Atacağım düğüm buna daha sağlam olacak. Çünkü bağlıyken düğümlerde zorlanıyoruz. O düğümlerde zorlanmamak için, daha kuvvetli misine yapmak için bu düğümü kullanın.
Ama bu düğümden önce, şimdi unutmayalım bunu. Bu ana bedenden gelen yere takacaksınız. İp misine olur, normal misine olur, fark etmez. Çünkü bu kumun üstünde olacağı için kesinlikle fark etmez yani. İp misine, kırklık misine, ellilik misine hiç fark etmez. İstediğiniz misineye bağlayabilirsiniz bunu. Şimdi misinamızı katladık. Normal. Katladıktan sonra içinden geçiriyoruz. Normal düğüm atar gibi yine çeviriyoruz. Sonra bu çektiğimiz ucu klipsi içinden geçiriyoruz. Yani bunu çoğu balıkçı bilir. Denemiştir yani. Ama ben yine gösteriyorum. Yeni başlayan arkadaşlar fazla bilgi sahibi olmadığı için onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bu da hazır. Misinanın fazlalığını kesiyoruz. Bak bu düğüm, bu düğüm şiddetli <laughs> derecede iyi yani. Yani her türlü konuda överim bunu yani. Yok başka düğüm sağlanmış falan yani ben dinlemem. <laughs> Bakmam da yani çok düğüm denedim. Şu düğüm kesinlikle buradan açılmıyor, patlamıyor. Misinanız ne kadar kuvvetliyse bu kata buraya attığınız için burası da o şekilde daha sağlam oluyor yani. Normal misinanın sağlamlığından daha çok sağlam oluyor bu düğüm. Buradan kesinlikle ben patladığını görmedim. sıfır on altılık normal misinada kullandım. Mırmır çektim. Bu misina buradan patlamadı. Zaten misina uzun olduğu zaman on altılık misina ne kadar uzun bırakırsan o kadar esniyor. Kalamanızı açın, rahat rahat çekin balığı. Ama normal olarak buradan patlamıyor yani. Patlarsa geriden patlar. O da zedelidir misina. Bu düğüm patlamaz. Bunu çektikçe bu zaten sıkıştıracak. Bir bölümden sonra iki kat misina olduğu için kendine zarar vermeyecek. Yani buradaki şu an kullandığım misina otuz beşlik. Ama yani bu da videoda güzel gözüksün diye taktım bunu. İnce misine kullanacaksınız zaten. otuz beşlik misine burada oluyor. yetmişlik misine gibi. O yönden düşünün bu midyeyi, şey, e, düğümü. E, otuz beşlik misinanız bu düğümde yetmişlik, yetmiş beşlik misina gibi olur burada. Şurada. İki katına çıkar. Çünkü iki kat misina yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Düğüm boydan boya iki kat oluyor. Şunun gerisinden sonra yani şuradan da patlamaz, dibinden de patlamaz. Çünkü gam almıyor. Yanmıyor misina. Buralardan zedeme de alırsa buralardan patlar. Yani bu, bu misina sizin için çok iyi. Şimdi gezer kurşunu yaptık. Bu klipsleri de ufak kullanın. Zaten çelik klipsler çok sağlam oluyor. Mırmır'a, çinekopta, çuprada, ne bileyim levrekte patlatacaklarını düşünmüyorum. Çok iri balık tutarsanız yani bunlar biraz sıkıntılı bu boylar. Ama şu boylandayan dünyanın büyük, büyük balıklarını alırsınız yani. Çok kuvvetli klipsler bunlar. Fırdönüler de aynı şekilde. Ama genellikle şuradaki malzemeyi çok ufak ince kullanın. Çelik fırdönü kullanın ama ufak olsun. Takımımız şimdi Bu şekilde oldu. Bu gezer kurşunun özelliğini de söyleyeyim. Huysuz hayvanlar bu yemi çekeldiğinde misineyi çeker gider. Ağırlığı hissederse bırakır ağzından. İri balıklar her zaman akıllı olur. Levrek, minekop, çupra. Yani balık ne kadar büyürse o kadar çok huysuz olur. Daha akıllı olur. Artık zamanında yaşadığı olaylardan kaynaklı mı bilmiyorum. Profesyonel derecede yemler almaya çalışır. Ağırlığı hissederse bırakır. Bunun başrolünde sargozlar çok sıkıntı oluyor. Sargozda mesela ağırlık kesinlikle kullanmayacağız. Zaten sargoz avını da göstereceğim inşallah. Ama bu takımda yani mırmırda, minekop'ta şu olayı kullanın yani, şu gördüğünüz olayı. Bu yemler dipte kaldığında genelde teke takarsınız. Teke zıpladığında bu misina zaten boşta. Yüzebilir yani, hiç sıkıntı yok. İğneleri de ufaltabilirsiniz. Bak ufak iğneler her zaman iş görür. Ufak takım, ince takım her zaman iş görür. Ama şeytan oltası dedim mi, yılan dili dedim mi takım bu. Biri kısa biri uzun. Şöyle göstereyim. Biri kısa biri uzun. Yani takım böyle. Mırmır minekop adına yine size bilgi vereceğim. Bu takımdan her şeyi yakalarsınız. Levrek, mırmır, minekop, isparı, ondan sonra kalkan, kırlangıç, her şeyi kullanın bu takımı. yüzde yüz başarı sağlayacağını düşünüyorum. Şamandıralı sistemde de kullanabilirsiniz bunu, yukarıdan aşağı salma sisteminde. Yalnız o arkadaki kurşunu gezer yerine normal kurşun olarak, sıkma kurşun olarak da kullanabilirsiniz. Daha iyi olur yani normal yukarıdan şamandırayla bırakmalı sistemlerde. Ama dip takımında direkt gezer kurşun kullanın. Zaten balıklar gece ışığın dibine yakınlara iniyor. Mırmır özellikle çok yakına iniyor. Yani yem olarak da mırmır minekop olarak söyleyeyim size. Teke, ondan sonra boru kurdu, deniz solucanı genelde kumların içinden çıkar. Ondan sonra patlak kurdu, e, sülnez, boru kurdu, çin kurdu. Yani bunların hepsini kullanabilirsiniz. Midye. Midye de bak gündüz mesela çok güzel iş yapar midye. Yemi plan sarı patım, mırmır gelme olasılığı çok yüksek. Bir de iri mırmırlar gelir midye. Onu da deneyebilirsiniz. Yani yemler de bunlar. Yani nasibiniz artık ne gelirse takım bu. Balığı yakalamak artık size kalır. Siz yapacaksınız bu işi artık. Ben size sistemi göstereyim. Siz balığınızı yakalayın. Siz yakalayınca da ben çok mutlu oluyorum, grubumuzda falan paylaşıyorsunuz. Yeni başlayan arkadaşlar balık paylaştığında daha çok mutlu oluyoruz. Bu takımları deneyin. İyi günler. Abone olursanız sevinirim.